Sıkıntı yok onda. Sen rahat.
Yok, ben korkuyorum da sana yük geliyor.
Ee, önemli değil. Koca, koca adam gitti.
İndir abi aşağı, indir.
Yok, ayağım geliyor.
Gel gel, sen rahat.
Bırak abi, bırak.
Hop, rahat olun ya.
Gel abi tut şunu. Sal kafanı abi, sal kafanı abi, sal kafanı.
Kafanı aşağı sal, kafanı aşağı sal. Lan dur korkma. Dediğim gibi ya, bırakalmış abi işte. Yer belli zaten.
Evet, geri yanı çok güzel olmuş. Oğlum uzaktan çek tam al adamı. Tam ekrandan. Öyle gel. Tut şurayı. Tut kemerini. Burayı da tut. Tut kemerini. Tamam, serbest bırak abi kendini, serbest bırak. Al. Bırak kollarını. Bırak.
Rahat ol.
Tamam. Bu bu kadar basit. Abi kaç çevir. Bileklerini tut. İki bileğinden tut.
Evet abi. Kafanı koy koy Tamam.
Kafanı çevir, önüne, önüne bak ha.
Sen rahat, sıkıntı yok. Sorma.
Tamam, bırak.
Tamam. Hepsi buydu.
Elime vurdum, vurması var yani.
Şey mi oldu?
Şey mi oldu abi?
Kırmamış. Koy bakalım, koy koy koy. Elime bak şimdi. Ben buraya çıktım bir böyle bir böyle yuvarlanacaksın. Hadi. Hadi şimdi. Yok, dön dön dön, şuraya kadar dön, şuraya kadar dön.
Gel gel gel. Ha.
Hah şimdi hızlan.
Bir daha.
Hızlan. Hızlan. Lan bir şey kalmamış sende ya. Bırak. Bırak. Ağrı yok. Koy bakalım. Elini aşağı indir abi.
Aşağı sal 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 sal.
Yok abi.
Ağrı yok. Ağrı yok. Geçmiş olsun ha. Niye geldin o zaman ağrı yoksa?
Vallahi sen geziyor ya Mehmet abi.
Hı? Tamam, geçmiş olsun. Şimdi koşacaksın, geleceksin. Kapan buzu yanıma. Düz aşağı. Toplan dizinin üstüne. Toplan kalk. Gel ağam. Ayakkabı giymeye kulak asma. Doğru gel.
Koş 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 koş.
Gel. Senin arkasından gel. Kollarını şöyle tut. Kolunu sallamadan koş oraya. Koş hızlı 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 hızlı. Dön geri. Koş şimdi. Var mı ağrın? Dur orada. Ağrın yok. Eminsin. Kolunu çekmeye de gerek yok. Geçmiş olsun. Konuş gayrı, burada ağrın var mı yok mu?
Yok yok.
Kapat oğlum, atıver benim feyse, oradan alsın kendini.
Ana. Dede.